Merhaba, bugün sizlerle Hey Onbeşli Onbeşli adlı parçanın, Tokat yöresine ait adlı parçanın solfejini yapacağız. Parçamız bir, iki ve üç bölümden oluşuyor. Hemen başlayalım. Kısa bir solfej olacak bu. Es, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, mi. Es, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, mi. Şimdi birinci dolabımız, birinci bölümün birinci dolabı. Birinci bölümde dolabımız var. Birinci bölümü ilk kez çaldığımızda birinci dolap, ikinci kez çaldığımızda ikinci dolabı çalıyorduk. Birinci dolap bu ilk bölümle aynı. İlk ölçüyle aynı. Es, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, mi diyorum. Bölümün başına geçiyorum. Yine aynısından. Es, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, mi. Şimdi ikinci dolap. Es, do, re, mi, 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 re, re, mi. Burası hey on beşli on beş, on beşli Tokat yolları taşlı kısmıydı. Şimdi on beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı bölüme geçiyoruz. Burası ikinci bölümümüz. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, re, re. Sol dördüncü parmağımızla yedinci perdeden alıyorum. Sol. Fa'mız fa diyez üç. Bunu da ikinci parmağımızla alacağız. Beşinci perde en alt telden. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, re, re. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, re, re. Burayı bir inceleyelim. Detaya girelim. Yavaş anlatalım. Dördüncü parmakla sol. Sol, sol, fa, sol, fa, sol. Burada da solden sonra mi'ye geçerken birinci parmakla bakın. dört ile sol, iki ile fa diyez üç, bir ile mi. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Mi, mi, re, mi, re, re. Es, do, re, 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 mi, do, mi, re. Burası neydi? on beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı. Burayı tekrar edelim ikinci bölümü. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, re, re. Es, do, re, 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 mi, do, mi, re. İkinci bölüm yine.
Şimdi son bölüm. Burası nakarat kısmı. Aslan yarım kız senin adın hediye. Re, re, si, do, si, la, la. Pardon. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si. Re, re, si, do, si, la, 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 la. Tekrar. Re, re, si, do, si, la, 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 sol, la, si. Re, re, si, do, si, la, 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 la. Burada da sillerimiz si bemol iki. Dikkat etmemiz gereken yer. Son bölüm burası. Üçüncü bölüm. Re, re, si. Bakın bemol iki. Re, re, si, do, si, la, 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 sol. Buradaki solü de ikinci tel boş, oradan alıyorum. Re, re, si, do, re, re, si, do, si, la, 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 sol. Bakın sol boş. La, la, sol, la, si, re, re, si, do, si, la, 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 la. Burası iki bek iki kez. Aslan yarım kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel hediye diye. Ee, iki kez tekrarlıyoruz burayı. Burada son bölümdü. Bu kadar. Şimdi e, baştan alalım, bölümleri bir tekrar edelim. Kısa oldu solfejimiz. Kısa bir parça çünkü. Verimli olsun. Birinci bölüm. Es. Tekrar. İkinci dolap. İkinci bölüm. Üçüncü bölüm. Evet, bu kadar kısa bir parça. Umarım verimli olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.